Tatil cenneti Fethiye'de turizm sezonu bayram tatilinin ardından kaldığı yerden devam ediyor. Yoğun geçen bayram tatilinin ardından küçük çaplı bir duraklamanın yaşandığını belirten Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammet Kökten, hareketliliğin tekrardan başladığını dile getirerek açıklamada bulundu. İlçede daha çok yerli turistlerin olduğunu ifade eden Kökten, bazı eyaletlerde okulların on beş Temmuz'dan sonra kapandığını hatırlatarak, yabancı aileleri Temmuz ayının sonlarına doğru beklediklerini kaydetti.
Kurban Bayramı'nda yoğun bir e, trafik oldu, yoğun bir sezon oldu. Müşterilerimiz e, iyiydi. E, Kurban Bayramı'ndan sonra yalnız birazcık bir duraklama oldu. Bir haftalık bir e, boşluk oldu. Ama şimdi yeniden tekrardan bir hareketlilik, bir canlılık geldi. Tekrardan e, iyi bir başlangıç oldu. İkinci bir başlangıç oldu diyelim Kurban Bayramı'ndan sonra. Şu an için yerli var. E, dün itibariyle de gurbetçi misafirlerimiz yoğunlaşmaya başladı. E, gözle görülür hale gelmeye başladı. Daha önceleri birazcık düşüktü oranlar ama e, orada da biliyorsunuz e, bazı eyaletlerde on beş Temmuz'dan sonra okullar kapandığı için şu anda e, bugünlerde e, okulların kapanması yaklaşmasıyla birlikte gurbetçi misafirlerin yoğunluğu gözle görülür hale gelmeye başladı.